Antalya'da sıcak hava, yüksek nem günlerdir etkisini devam ettiriyor. Hava sıcaklığının 32 derece ölçüldüğü kentte %70'e varan nemle hissedilen sıcaklık yüksek değerlere ulaşıyor. Bunaltıcı havada serinlemek isteyenlerin adresi ya deniz ya da su parkları oluyor.
Çocukları getirdim, benim çocuklar su parkını yapmışlar belediyemize, Allah razı olsun. Çok güzel yapmışlar ama biraz küçük yapmışlar herhalde. Biraz daha büyük olsaydı daha güzel olurdu da yani küçük yapmışlar yani. Belediyemize ricamız yani biraz büyük yapsalar, daha geniş olursa çocuklarımız da daha sevinir. Eğlenceli efendim, güzel, çok güzel. Yani öyle devam etsin, çocuklarımız zaten istiyor zaten. Denize gidemiyoruz maalesef, gidemiyoruz. Evde yakın olduğu için çocukları getiriyoruz buraya. Çocuklar eğleniyor işte. En güzeli çocuklarımızın eğlenmesi güzeldir yani, güzel bir şey.
Kısa süre önce Kepez Belediyesi tarafından kent meydanına kurulan mini su parkı bölgedeki çocukların uğrak noktası oldu. Hijyen ve sağlık koşullarına uygun şekilde serinleme imkanı sunulan parkta çocuklar saatlerce doyasıya eğleniyor.
Kuzenimin annesinden duydum da geldik. Geldik, güzel eğleniyorum işte.
Nasıl mahalleye bunu yapılması güzel mi?
Güzel.
Neler yapıyorsun burada?
Geldik işte, oyun oynuyoruz.
Denize gidiyor musun ya da deniz mi daha iyi, burası mı daha eğlenceli?
Burası.
Ben kursa gidiyordum. Bir tane orada arkadaşım söyledi. Ben de buraya geldim. Buranın yapılması çok güzel bir şey.
Hı hı. Neler yapıyorsun burada? Daha önce nerede serinliyordun? Nerede eğleniyordun?
Denizde, havuzda yapıyorduk. Burayı görünce artık her gün her gün buraya gelir olduk. Çok sevdik burayı.
Çocukların ilgisi yok mu? Kalabalık mı?
Evet, çok kalabalık.
Arkadaşların da var herhalde.
Evet. Kardeşim de var.
Hı hı.
Ben çok şu balonu seviyorum.
Tamam. Daha çok yapılsın mı bu parklardan böyle Antalya?
Olur. Her tarafa yapılsa çok güzel olur. Çocuklar eğlenir.
Burayı videoda gördüm. Çok eğlenceliymiş. Burası da çok eğlenceli. Hem denizde eğleniyordum hem de burada.
Burası nasıl?
Burası çok güzel. Ben şuradaki kava oynuyorum. Bir de şuradaki şeyde oynuyorum.
Soyunma kabinlerinin de bulunduğu parkta çocuklar suların aktığı oyuncaklarda eğlenirken ailelerse gölgelik alanda vakit geçiriyor. Bazı aileler çocukların eğlenceli anlarını cep telefonu kamerasıyla görüntülüyor.